Bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün <clears throat> ne oynuyoruz tahmin edin. Kıs sesini biraz. Evet arkadaşlar, bugün Clash of Clans oynuyoruz. Yanımda da Yiğit var. Merhaba Yiğit.
Merhaba.
Tamam. Şimdi git. İşte arkadaşlar böyle. Clash of Clans çoğunuz biliyorsunuzdur herhalde. Yani belki %99'unuz da biliyor. Of. Belki %99'unuz biliyordur ama ben yine de çekeyim dedim videoyu. Arkadaşlar, böyle Clash of Clans'ta böyle askerler eğitip ne bileyim efendim şöyle şeyler, yani askerler eğitip saldırabiliyorsunuz. Ben hazırda asker bulundurmadım arkadaşlar. O kadar zamanım yoktu yani, doğruya doğru söyleyeyim. O yüzden şöyle kapasitemi doldurayım şöyle. Evet, şöyle 6 yıl tamam. Benim şeyim böyle. Arkadaşlar işte yani ne bileyim klandan konuşabiliyorsunuz falan filan. Gördüğünüz gibi böyle bizim konuşmalarımız oluyor. Şuraya istediğim mesajlaşabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi neyse. Böyle arkadaşlar, burada arkadaşlarımıza da bakabiliriz. Şuradan kupaya tıkladığımız zaman en iyi klanlar, en iyi oyuncular tıkla. <laughs> Ya da arkadaşlar var. Arkadaşlar Face'e bağlanırsanız ortaya çıkıyor. Benim arkadaşlarım şu biliyorsa o oyunu görüyorsunuz. Mesela şöyle başlasak buradan nasıl anlatayım ha? Evet, başlayalım ya, nasıl anlatalım? Mesela arkadaşlar, ben şu an ikinci sıradayım, nasıl olduysa o iş arkadaşlarım arasında. Bu arada Yiğit'e şu an bir şey gönderdiler. Barbar herhalde. Neyse. Böyle mesela benim en iyi arkadaşım bu 50 <coughs> helal. 57. Tamam tamam, abartma. 57. seviyede bir arkadaşım var, İbrahim. Bakalım onunkine de.
Ben de bakacağım ya.
Sende yok Yiğit o. Evet, gördüğünüz gibi yani girmemiş oyununa şu anlık. 8. seviye Okçu Kulesi. Büyücü Kulesi, Büyücü Kulesi 3. seviye. İksir deposu 10. seviye falan filan. Bunun belediye binası burada arkadaşlar. 8. seviye. Şunlar duvarlar, bunlar işe yarıyor, yoksa buradan saldırıyorlar ve bunu alıyorlar. <coughs> Böyle şeyler var işte. Çok eğlenceli dokunmak. Neyse. Gördüğünüz gibi Yiğit'in arkadaşları arasından da ben dördüncüyüm arkadaşlar. Yani 2100'lük bile varmış Kristallik'te Yiğit'in arkadaşları olarak. Yok, babamın arkadaş, Baran'ın arkadaşları onlar. Evet, çok yüksekler de var, çok alçaklar da var. Yani böyle şunu şöyle taş kullanan kanatlarınızı hızlandırabilirsiniz.
Ben bir tanesini buldum bile NGG.
Onu ben de biliyorum Yiğit'im. Neyse arkadaşlardan böyle mesela Pro Kral diye bir şey var.
Bu
Normalde arkadaşlar bu adam en üst ikinci sıradaydı. Ama yeni bir çar açtı. Yeni çarını açtığı zaman da ilk çarı gittiği için yanlış bir hareket yaptı. Çar açmayı bilmiyormuş. Yeni çar açtı ve ilk şey gitti. Yani artık 2'de değil sonuncu. Ve gördüğünüz gibi köyünü ziyaret edelim istiyorsanız. Çok ezik bir köyü var.
İğrenç ben.
Havanı var. Normalde bu çok ilerideydi.
Aynen. Ben bile bakmıştım. Of. Birazcık daha gördüm.
Arkadaşlar burada da ben diye sesler çıkabilir. Ben şey yapıyorum. Belediye binamı 6'ya çıkarıyorum. Bayağı bir para harcarım onun için.
Benim 5 ama.
Biliyoruz. Böyle. Ay, çok kötü kastı. Aa, video çekiyorum demiş lan şu an. Evet çekiyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Gözükmüyor da çok burada. Neyse işte böyle istek attığınız zaman bir şey gönderebilirler. Benim kanalım böyle bir klan. Yüksek 5. seviye. İsteyen varsa atıyorum linkine. Yok, linkini nasıl atıyorum lan? Bu internet mi? Klan etiketine bakın arkadaşlar isterseniz. Kare 22 büyük harflerle R, Y falan okumayı biliyorsunuz zaten siz değil mi?
Benim de.
Yiğit'inkine zaten katılmazlar. Yiğit'inki kötü bir klan.
Ha değil.
Ha değil. Nesi değil lan?
Bak.
En iyiniz ikinci seviye. En iyiniz 56. seviye. Benim en iyim 132. seviye. Neyse işte böyle. Arkadaşlar normalde böyle 132. seviye falan gözüküyor da bunların gerçek şeyi yani Emre Cömert en iyisi değil normalde. Emre Cömert en iyisi değil. En iyiden ikinci en iyisi bu Cengiz Han KC. İsterseniz şu profiline bakalım adamın. Her şey son seviye, gördüğünüz gibi 11. seviye belediye binası var ve köy böyle. Ziyaret edelim istiyorsanız. Bunun sadece kupası düşük yani. Gördüğünüz gibi bu adamın sadece kupası düşük. Diğer her şeyleri çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu adam nasıl derseniz gördüğünüz gibi altın lige düşmüş ama tüm zamanların en iyisine bakarsanız şampiyon 3'teymiş. Gördüğünüz gibi. Evet işte böyle. Neyse. Arkadaşlar video kaç dakika olmuş bakıyorum. Kısa ya şu anlık. Biraz uzatabiliriz videoyu. Evet. Neyse. İşte bir savaşa gidelim istiyorsanız.
Ben de gireceğim ya. Hiç kaptım ben de.
Ama nasıl? Ben nasıl gireceğim ki? Askerlerimi eğitmedim başta.
Ha ha ha.
Azıcık askerler.
Ha ben de etmişim.
Oo.
Etmek de istiyorum.
Dur lan ben şimdi niye üzerine tıkladım ki? Kapat şurayı. Şimdi. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bir.
Ya balonum var, balon koyuyorum ya.
Şimdi şunu da şöyle 4 tane harcasak şuna. Şuna. 9, 18. Uf çok pahalı. Of 20 yok yetmez.
Bu da çok pahalı bu. Geç şunu.
Ben size buradan bir klan savaşı göstereyim. Evet, haritayı görüntüle diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim Cengiz Han'a kimse saldıramamış.
Cengiz.
Aslında iki kişi saldırmış Cengiz Han'a. Ha, iyi saldırmışlar ha. İki yıldız almışlar Cengiz Han'dan. Neyse. Emre Cömert'e saldırmışlar. Düşmanın iyi saldırıcısı yok ya. Cengiz Han saldırmamışlar. Cengiz Han saldırmış. Neyse, Emre Cömert'e saldırmışlar. Saldırı bir Furby'ye saldırmış Cömert. İki Zoro'ya saldırmış. Benim bakalım nasıl saldırmış. Birinci sırada diğer klanda Mike bizim ikinci sıradaki adamımıza saldırmış. İzleyelim nasıl saldırmış. Evet. Önce buradan büyüsünü atacak sanırım. Yok, klan kalesi nerede bunun? Ha, klan kalesini boşalt. O lav tası atmış gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz klan kalesi boşmuş bizim Cengiz Han'ın. Böyle bir sürü balon atmış. Evet, balonlarına böyle öfke büyüsü de atmış. Balonlar daha güçlü olmuş. Hava savunması ona burada durdurmaya çalışmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nerede hava savunması? Ha, Cehennem Kulesi onları çok kötü yakmış. Cehennem Kulesi onları öldürmek üzere. Sizce bunu nasıl düzeltecek? İzleyelim. Bir dakika. Nasıl? Tamam. Geç mesaj. Buraya dondurma büyüsü atmış arkadaşlar iki tane. Buraya ne büyüsü atmış? Vallahi bilmiyorum. Yenilenmeydi herhalde, o renginden çok anlamadım.
Şifa büyüsü herhalde.
Yenilenme işte. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada askerleri bitmiş ama bunu... Aa, bunlar ne lan? Lav yavrusu mu? Aa.
Öyle işte.
Lav yavrusu.
Ben sana söylemiştim ya.
Bu lav yavrusu. Buraya ne atmış? Evet. Buradan klan kalesi birliklerini atmış. Ve okçu kralı of of 10 şeyi atmış. Büyük koruyucu yapmış. Barbar kralı atmış. Okçu kraliçe yapmış ve böylece tırırın tırırın tırırın
Arda.
%48'lik bir skora ulaşacağını sanıyorum. Yok, %50'lik bir skora ulaşacağını sanıyorum.
Ben söylemiştim zaten. Lav tası ölünce küçük yavrular çıkıyor. Ondan sonra.
Gördüğünüz gibi barbar kralın tam gücü yok. Evet. Büyücü kulesinin gücü, ay büyük. Okçu kraliçenin gücünü kullanmıştı. Büyük koruyucunu da kullandı. %41 skorla.
Baba ya.
%41'lik skorla. Yani yok lan, kaç nerede o, kim saldırdı lan buna? Heh. Evet, gördüğünüz gibi bir tane yavruyla %50'yi alabilir mi sizce? Zaman yeter mi? Bir tane yavruyla %8'i alabilir mi? Alamadı. %42 ile bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video ne kadar olsun, bu kadar olsun mu? 10 dakika oldu, yeter. Bu video bu kadar arkadaşlar. Günün ikinci videosu buydu. Bugünün şerefine üçüncü videoyu da atacağım. Onu akşama doğru atarım. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye. Bye.